İmamoğlu geleli dört yıl oldu. üç icraat sayabilir misiniz?
Sayamam, olmadığı için sayamam.
Bekliyor muydunuz böyle bir performans?
Beklemiyorduk. Şok oldum. Hayal kırıklığı, hüsran. Sen bu zor günlerde halkının yanında olmayacaksan.
İmamoğlu geleli dört yıl oldu.
Evet.
üç icraat sayabilir misiniz?
Sayamam.
Neden?
Sayamam, olmadığı için sayamam.
Bekliyor muydunuz böyle bir performans?
Beklemiyorduk açıkçası.
Destekliyor muydunuz?
Desteklemiyordum da. Şok oldum. Ben Esenyurt'ta oturuyorum. İmamoğlu dedi ki sel baskınları yaşanmıyor ülkemizde dedi. Ama ben Esenyurt'ta oturmama rağmen buraya misafirim. Benim hemen alt tarafımda. Biz etkilenmiyoruz ama o vatandaşları gelip görmelerini isterim. Ama billboard, billboardlarda Esen şey Türkiye genelinde, İstanbul genelinde şey yok. Sel taşkınları yok. Bu var. İmamoğlu kar yağar ortada yok. İmamoğlu kaza olur ortada yok. Sel taşkınları olur ortada yok. Ne zaman ortada olacak? Ne zaman olacak? Ha, olmayı da bırakın. Abuk subuk röportajlar. Yaz, yağmur birden bastırdı. E tabii ki birden bastıracak. Met uyarı verdi.
AFAD önceden uyarıyor.
Aa, tedbirlerinizi alın dedi. Bütün vatandaşlara uyarılar geldi. E sen neredesin başka? Sen bu zor günlerde halkının yanında olmayacaksan ne zaman olacaksın? Ha, o parti bu parti yandaşı değilim. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ama gözle görülür bir şey var. Yaşadıklarımız var. Hem biz İstanbul'u metro ile buluş buluşturmuyorsun kardeşim. Metrobüsleri her gün görüyoruz. Ben metrobüslerle buraya gelip gidiyorum. Ailem bu tarafta oturuyor çoğunluğu. Ben yaşıyorum. Ben yollarda metrobüslerle gelirken cambaz gibi geliyor o şoförler. Neden? Yolların bozukluğundan, yapılardan, yapımdan. Yollar berbat. Metrobüste tangır tungur geliyorsun. Başın ağrıyor, gözün ağrıyor. İnince sersem oluyorsun. Daha neyini anlatayım?
Seçimden önce başarılı olur diye düşünüyor muydunuz?
Düşünüyorduk. Gerçekten Beylikdüzü'nün onların çok eski yerleşimini biliyorum. Tam onların komşusuydum eskiden fırınlarının olduğu zamanlar. Sonradan o tarafa taşındı. Düşünüyorduk. Hadi dedik buranın köklüsü belki bir şey yapacaklar. Eskiden İmamoğlu ekmek fırını vardı. Ama gerçekten hayal kırıklığı, hüsran. Ha bu benim için değil, benim etrafımdakiler için pek çok kişiye sorun. İstanbul hüsranı yaşadı.
Size objektif bir soru soracağım.
İstanbul'un
Sizden de objektif cevaplamanızı bekliyorum zaten. İstanbul'da AK Parti belediyeciliği olsaydı bunları yaşar mıydınız?
yaşamazdık. Niye? Yaşamıyorduk zaten. Her taraf leş. Siz şu alanın temizliğine bakmayın. Bu alan temiz. Çünkü burada o kadar çok esnaf var ki.
Peki ne başarı bekliyordunuz İmamoğlu'ndan? Madem başarılıydı zaten.
Ya İstanbul çağ atlayacak diye bekliyorduk. Ama atlamadı. İstanbul geri gitti. Maalesef geri gitti. Yapılanlar göz önünde. Millet bahçeleri Tayyip yaptı, yıktı. Şimdi Kız Kulesi var gündemimizde. Gidin, görün. Atatürk Kültür Merkezi'ni bir görün. Taksim'in meydanını bir görmenizi isterim. Yapıyordu, yıkıyordu, yapıyordu. Ama İmamoğlu bizi hüsrana uğrattı. Kısacası hüsran. Şimdi Kız Kulesi yıkılıyor diye bir e, yaygara var ortalıkta. Yıkıldı. Yerine bir şey yapılmayacak. Ortadan kaldı. Yapıldıktan sonra göreceğiz. Gitsinler, en güzel alternatif var önümüzde. En güzel bir görsellik var. O görseli bir görsünler. Bir görmelerini istiyorum. Gidip Taksim'de Kültür Merkezi'ni, Atatürk Kültür Merkezi'ni görmeyen bir görsün. Nasıl yapıldığını, nasıl o pislikten ortaya bir pırlantının çıktığını bir görsünler.
Belki de Kanal Türkiye YouTube kanalımızın tarihinin En büyük itirafıyla karşılaştınız. İmamoğlu'na oy veren bir vatandaşın isyanını dinlediniz adeta. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Sizlerden ricam bu videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Ulaşabildiği kadar vatandaşlarımıza ulaşsın video. Keşfetlere düşsün, gençlerimizin önüne çıksın. Çünkü gençlerimiz karar verme aşamasındayken bu tür videolar onları destekleyici olur eminim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bildirim zillerini de açarsak çok seviniriz. Ben MertArmağan. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.